Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bu videoda evde kendi ekmeğinizi kolaylıkla nasıl yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Özellikle içinde bulunduğumuz durumdan dolayı birçoğumuz evde ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Zaten evde kendi yaptığınız ekmeğin tadını aldıktan sonra bir daha dışarıdan ekmek almak istemeyeceksiniz. Ee, o zaman gelin ekmeğimizi yapmaya başlayalım. Şimdi ben e, dört su bardağı un kullandım. Yani şöyle e, normal küçük bir su bardağı ölçüsünde. E, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, e, bir buçuk su bardağı da ılık su kullanacağım. E, şimdi e, önce mayamızı şöyle koyuyorum. E, şekerimizi bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve suyumuzu da ekleyip e, yoğurmaya başlayacağım. E, unu eleyerek kullanırsanız e, daha iyi olur. Yani hamur daha iyi oluyor bence o şekilde. Şimdi şöyle yoğuracağım hamurumu. Şimdi ben hamurumu yoğurdum. E, şöyle ele yapışan yumuşak bir e, hamur olacak. Ellerimi e, yıkamadım bilerek göstermek için. E, şimdi ben hamurumu mayalandıracağım yaklaşık bir saat kadar. E, dilerseniz siz bu hamuru geceden mayalayıp e, sabah kırk kırk beş dakikalık bir tepsi mayasından sonra pişirip e, sıcacık kahvaltılarınıza servis edebilirsiniz. Ben şimdi hamurumu e, ağzını sıkıca sarıp bir saat kadar mayalandırmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, hamurumu mayalandırdım. E, şimdi un serpilmiş tezgahımın üzerine alıyorum. Birazcık havasını alacağım. E, ondan sonra tepsi mayasına bırakacağım. Bu aşamada ellerinize biraz yağ sürebilirsiniz veya ıslatabilirsiniz. Ben e, yağ sürdüm biraz elime yapışmasını, yani daha rahat e, yoğurmak amacıyla. Şöyle görüyorsunuz, gayet güzel bir hamur oldu. Kıvamı gayet güzel. Şimdi ben bunu e, mayalayacağım kabıma koyacağım. E, o şekilde de bir hemen hemen bir saat kadar mayalandıracağım. Bakın görüyorsunuz kıvamını, gayet güzel bir hamur. Şimdi ben bunu tepsi mayasına bırakıyorum. Şimdi ben hamurumu e, tepsi mayasına alıyorum. Şöyle e, ben kapaklı borcamda yapmayı tercih ettim. E, altına yağlı kağıt serdim ki daha kolay çıkartabilmek için. E, şöyle hamurumu koydum.
Siz dilerseniz tencerede de yapabilirsiniz veya üzeri açık bir şekilde de pişirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Her türlü güzel oluyor ama bu şekilde daha güzel, daha çıtır oluyor. Şimdi ben borcamımın kapağını kapatacağım. Bunu bu şekilde bir saate yakın yine mayalandıracağım. Ondan sonra artık pişmek için fırına gidecek. Evet arkadaşlar, ben şimdi tepsi mayamı yaptım. Ee, gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel kabardı. Şimdi fırınımı iki yüz otuz dereceye ayarladım. Ee, siz tabii kendi fırınınızın e, pişirme ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Yani genelde alt üst e, ayarda pişiriliyor. Ee, şimdi ben ekmeğimi çizeceğim. Önce şöyle birazcık un serpeceğim üzerine. Böyle daha hoş bir görüntü oluyor. Size de tavsiye ederim. Evet, şöyle. Şimdi e, ekmeğimi şu şekilde çizmek istiyorum. Şöyle. Çizilen ekmek daha güzel pişiyor. Size tavsiyem. Şimdi e, ben bunu kapalı, e, kapağı kapalı bir şekilde on beş yirmi dakika pişireceğim. E, şunu söylemek istiyorum. Fırına e, ısıya dayanıklı bir e, kapta su koymayı unutmayın. Mutlaka koyun. Çünkü ekmeğinizi daha çıtır yapacaktır o su. Ben şimdi kapalı kapağı bir şek-, kapağı kapalı bir şekilde e, pişireceğim. E, ondan sonra kapağını açıp on on beş dakikada o şekilde pişireceğim. Ondan sonra ekmeğimiz hazır olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzeri biraz kızarmaya başladı. Ben şimdi kapağını açtım. Bir on on beş dakikada böyle pişireceğim. Ondan sonra çıkartacağım. Ben şimdi ekmeğimi çıkardım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ama biraz soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra kesip içinin de nasıl piştiğini göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi ekmeğimiz soğudu. Size çıtırtısını dinletmek istiyorum. Çok güzel yumuşacık bir ekmek oldu. Hemen şimdi keseceğim. Bakın. Gayet güzel puf puf bir ekmek oldu. Afiyet olsun şimdiden. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.